Evet arkadaşlar, zayıf etkileşimler ise Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları olarak ikiye ayırıyoruz. Bunu zaten biraz sonra ayrıntılı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada birkaç tane bilmemiz gereken kavram var. Bunlardan bir tanesi polar ve apolar. Yani tabloya baktığınız zaman arkadaşlar gözünüz korkmasın. İyon dipol etkileşimi ne demek? Ya da dipol dipol etkileşimi ne demek diyorsak arkadaşlar öğrenmemiz gereken kavramlar bunlar. Polar demek kutuplu demek. Kutuplu demek yani polar demek aslında dipol molekül demek arkadaşlar. Dolayısıyla bunlarda ne oluşturur? Kalıcı dipoller oluşturur. Apolarlar ise arkadaşlar kutupsuzdur. Apolar demek de indüklenmiş dipol demek. Yani biz burada indüklenmiş dipol dediği noktalara apolar bir molekül düşüneceğiz. O yüzden arkadaşlar bizim burada bilmemiz gereken nedir? Polar ve apoları bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar polar maddelere bakacaksınız. Polar maddeler arkadaşlar eğer bileşiğimiz iki elementten oluşuyorsa ve bu elementlerde farklı elementlerden oluşmuş ise biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Polar diyoruz. Şimdi bu hidrojen bromür molekülünü düşündüğünüz zaman bunların elektronegatiflikleri farklı oldukları için bunlar aradaki bağ elektronlarını farklı çekerler. Dolayısıyla bir tarafa doğru ne yapacak arkadaşlar? Kutuplanacak. Yani hidrojenin elektronegatifliği mi fazla, bromun elektronegatifliği mi fazla? Bromun elektronegatifliği fazla ise bu bağ elektronlarını arkadaşlar kendine doğru daha çekecek. Bir tarafa doğru yoğunluk oluşacak. Dolayısıyla bir tarafa doğru kutuplanacak. Kutuplandığı için biz bu molekülleri arkadaşlar polar molekül diyoruz. Polar moleküllerin diğer bir ismi de arkadaşlar dipol moleküldür. Şimdi eğer bileşiğimiz ikiden fazla elementten oluşuyorsa bu sefer merkez atoma bakacağız. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa arkadaşlar biz bunlara polar diyoruz. Eğer yok ise arkadaşlar apolar diyeceğiz. Dolayısıyla bu merkez atom üzerinde mesela NH3 molekülünü düşünürsek arkadaşlar azotun değerlik elektron sayısı kaçtır arkadaşlar? 5'tir. Atom numarası 7, değerlik elektron sayısı 5'tir. Ve biz bu 5 tane değerlik elektron sayısını yazdığımız zaman burada dikkat ederseniz bir tane ortaklanmamış elektron çifti oluşacak. Dolayısıyla molekülümüz ne olacak arkadaşlar? Polar bir molekül olacak. Demek ki 2'den fazla elementten oluşuyorsa merkez atoma bakıyoruz. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa polar diyoruz.
Arkadaşlar apolarlar ise eğer yine bakıyorsunuz iki elementten oluşmuş ise ve bu elementler de aynı elementlerden oluşmuş ise bunlar nedir arkadaşlar? Apolardır. Yani hidrojenle hidrojen, oksijenle oksijen, azotla azot gibi arkadaşlar. Yani hidrojenle hidrojen. Aradaki bağı eşit kullandıkları için sağa ya da sola hareket etmezler. Molekül kutupsuzdur ve molekül kutupsuz olduğu için biz bunlara apolar diyoruz. Apolar olanlar için de indüklenmiş dipol kavramını kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir diğeri ise soy gazlardır. Soy gazlar da apolar moleküllerdir. Dolayısıyla helyum, neon, argon, kripton gibi arkadaşlar nedir? Bunlar da apolar moleküllerdir. Şimdi arkadaşlar eğer bileşiğimiz ikiden fazla elementten oluşuyorsa merkez atoma bakıyoruz. Ve bu merkez atomun arkadaşlar üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok ise apolar, varsa polar demiştik. Ve bu merkez atomun üzerinde bazen arkadaşlar bakıyorsunuz merkez atomun üzerinde burada arkadaşlar ortaklanmamış elektron çifti yok ama molekül arkadaşlar normalde apolar olması gerekir. Ama hangi durumda? Bağlı olan elementlerin aynı olması durumunda. Mesela buradaki gibi. Buradaki bütün elementler aynı olduğu zaman apolar ama merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti şu aşamada nedir arkadaşlar? Yoktur. Apolar dememiz gerekir ama farklı bir element içerdiği için arkadaşlar biz ona ne diyoruz? Polar diyoruz. Şimdi arkadaşlar birkaç tane apolar, birkaç tane de polar örneklere bakalım. Sonra tablomuzu dolduralım arkadaşlar. Şimdi bakıldığı zaman apolar maddeler merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Karbonun 6 değerlik elektron sayısının 4 tane ve bu dördünün de hepsinin bağ yaptığını görüyoruz. Molekülümüz nedir arkadaşlar? Apolardır. Karbondioksit molekülünde yine aynı şekilde arkadaşlar. Dikkat ederseniz bağlı olan atomlar merkez atom üzerimizde ortaklanmamış elektron çifti yok. Hocam merkez atom nedir diye sorsanız merkez atom da arkadaşlar sayısı ne olan, az olan, yapmış olduğu bağ sayısı fazla olan atomlara biz merkez atom diyoruz. Mesela sayısı az, yapmış olduğu bağ sayısı 4. Sayısı az, yapmış olduğu bağ sayısı 4. Fazla olan atomlara biz merkez atom diyoruz. Yani oksijenin üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftleri bizi ilgilendirmiyor. Merkez atom ilgilendiriyor.
Mesela BH3 arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz sayısı az olan bor bir tane ve bunun değerlik elektron sayısı 3 tane ve 3 tanesi de ne yapmış arkadaşlar? Bağ yapmış. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti arkadaşlar olmadığı için molekülümüz nedir? Apolar olarak kullanıyoruz. Şimdi polar maddelere örnekler verelim. Arkadaşlar dikkat ederseniz merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Ama moleküle farklı elementler bağlı olduğu için biz molekülümüze ne diyoruz arkadaşlar? Polar molekül diyoruz. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ortada duruyorsunuz. Sizi iki kişi aynı çekerse sağa sola hareket eder misiniz? Etmezsiniz. Ama birisi farklı, birisi farklı olursa arkadaşlar bu sefer çünkü elektronegatiflikleri farklı. O zaman ne yapacak? Molekül bir tarafa doğru kutuplanacak. Kutuplandığı için molekülümüz polar olacak. Ya da merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa zaten onlar da polar moleküllerdir diyoruz. Şimdi bu etkileşimleri görmek için arkadaşlar biz molekül içine mi bakacağız, moleküller arasına mı bakacağız? Dolayısıyla arkadaşlar zayıf etkileşim olduğu için biz buradaki zayıf etkileşim olan 3 numaralı bağa bakacağız. Yani bir molekülle başka bir molekül arasındaki bağ zayıf etkileşimdir. Yani ben bu 3 numaralı bağ iyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ diyemem. Zayıf etkileşim olduğu için ya Van der Waals'tan birisidir ya da arkadaşlar hidrojen bağından birisidir. Dolayısıyla 1 numaralı ve 2 numaralı bağlar dikkat ederseniz molekül içi bağlardır, güçlü bağlardır. Ama bizim bakacağımız molekülün arasındaki bağlar olan arkadaşlar zayıf etkileşimlere bakacağız. Şimdi bunları arkadaşlar sırasıyla örneklendirelim. Evet arkadaşlar, örneklerimize devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir iyon dipol diyor. Ne demek istiyor? Yani bir tane iyonla arkadaşlar bir tane dipol molekül yani polar molekül arasında oluşan etkileşim arkadaşlar bize iyon dipol etkileşimini verir. Yani bir tane iyon olabilir, katyon olabilir, anyon olabilir arkadaşlar. Karşısında da bir tane dipol molekülümüz olacak. Bu su molekülü olabilir, NH3 olabilir, CH3Cl molekülü olabilir arkadaşlar. Ha şurada aşağıda arkadaşlar dikkat ederseniz sanki sodyum klorür yani bir dipol etkileşimi varmış gibi gözükse de arkadaşlar sodyum klorür ya da iyonik bağlı bileşikler suyla etkileştikleri zaman ortamda ne oluşturacak arkadaşlar? İyon dipol etkileşimi oluşturacaklar. Çünkü tuz arkadaşlar suyla etkileşim haline geçerse iyonlarına ayrışacak ve iyon dipol etkileşimini oluşturacak. Bize zaten arkadaşlar neyi sorarlar?
Baskın olan etkileşim türünü sorarsalar buradaki baskın olan etkileşim dipol-dipol etkileşimimiz değildir arkadaşlar. Nedir arkadaşlar? İyon dipol etkileşimidir. Yani buradaki gösterimle aslında bu ilk sırada yazmış olduğumuz gösterim aynı şeyi temsil ediyor deriz arkadaşlar. İkinci sırada arkadaşlar neyimiz var? Dipol dipol etkileşimimiz var. Yani dipol dipol denilince ne anlıyorduk? Polar polar moleküller anlıyorduk. Dolayısıyla bir polarla bir polar, bakıyorsunuz arkadaşlar, hidrojen bromür, hidrojen bromür değil mi? Burada arkadaşlar şu örneği yazabilir miydik? H2O ile H2O'yu yazsak arkadaşlar, bu etkileşim arasında dipol dipol etkileşimi var mıdır? Evet vardır ama baskın olan etkileşim bu değildir. Biraz sonra arkadaşlar onun hidrojen bağı olduğunu ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Aynı moleküller arasında olabileceği gibi bu dipol dipoller farklı moleküller arasında da ne yapabilir arkadaşlar? Oluşabilir diyoruz. Bir diğer etkileşimimiz arkadaşlar iyon indüklenmiş dipoldür. Yani bir tane iyon istiyoruz, bir tane indüklenmiş dipol. Aslında apolar bir molekül istiyoruz. Apolarlarda kendi arasında arkadaşlar soy gazlar aynı atomlar arasında ya da merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti içermesi şekliyle 3 kısma ayırmıştık. Hepsiyle de birer tane örnek gösterebilirsiniz arkadaşlar. Dipol indüklenmiş dipol ise bir tane polar molekül, bir tane arkadaşlar nedir? Apolar molekül şeklinde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Mesela su molekülüyle karbon tetraklorür molekülü arasındaki etkileşim arkadaşlar. Çünkü bu apolardır, bu polardır. Nedir? Dipol indüklenmiş dipoldür diyoruz. NH3 ile helyum olabilir. NH3 ile H2 olabilir. CH3Cl ile CO2 ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir diyoruz. Bir diğer etkileşimimiz arkadaşlar indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimimizdir. London etkileşimimizdir. Şimdi arkadaşlar soygazların kendi aralarında oluşan bu etkileşim zaten London etkileşimleridir. Yani periyodik tabloda zaten arkadaşlar 7A, 8A grubunda yukarıdan aşağıya doğru erime ve kaynama noktalarının artmasının nedeni de bu London kuvvetleridir. Yani London kuvvetleri artınca etkileşim artar ve erime ve kaynama noktaları da artar. Normalde periyodik tabloda yukarıdan aşağıya doğru inildikçe erime ve kaynama noktası düşerken 8A'da artmasının nedeni arkadaşlar işte buradaki London kuvvetleridir. London kuvvetleri mol kütlesi arttıkça arkadaşlar artar da deriz.
Zayıf etkileşimler içerisindeki en zayıf olan etkileşimdir ve London arkadaşlar bütün moleküllerde vardır. Sadece London derse apolarla apolar arasındaki etkileşimdir dersiniz. Ama dipol dipol etkileşiminde arkadaşlar baskın olan etkileşim dipol dipoldür. Ama bunun yanında arkadaşlar London kuvvetleri de mevcuttur. Dolayısıyla bütün moleküllerde nedir diyoruz arkadaşlar? Vardır. Ama bize baskın olanı sordukları için burada baskın olan nedir arkadaşlar? Dipol dipol ise dipol dipol, iyon indüklenmiş dipol ise iyon indüklenmiş dipolü kullanacağız. Geldik arkadaşlar zayıf etkileşimlerin bir diğeri arkadaşlar nedir? Hidrojen bağına. Hidrojen bağı arkadaşlar nedir? Hidrojen elementinin elektronegativitesi yüksek olan fon elementleriyle yapmış olduğu arkadaşlar bağa biz ne diyoruz? Hidrojen bağı diyoruz. Zayıf etkileşimler içerisindeki en güçlü bağ hidrojen bağıdır. Arkadaşlar mesela su moleküllerinde dipol dipol etkileşimi var mı? Var. Az önce söylemiştik. Ama arkadaşlar burada baskın olan nedir? Hidrojen bağıdır. Yani ilk önce neye bakacaksınız? Hidrojen var mı yok mu? Hidrojen varsa fon elementlerinden birine bağlı mı? Bağlı. Karşıda da yine elektronegativitesi yüksek olan fon elementlerinden birisi var mı? Var. O zaman bunlar arasında ne bağı oluşur? Hidrojen bağı oluşur. Fon elementi var mı? Var. Karşısında fon elementine bağlı hidrojen var mı? Var. Karşıda arkadaşlar ne var? Yine fon elementlerinden birisi var mı? Var. O zaman bunlar arasında hidrojen bağımız arkadaşlar vardır. NH3'te var mı? Var. Fon elementimiz var. Fon elementine bağlı hidrojenimiz var. Karşıda da yine fon elementi var mı? Var. Hocam peki su tarafından düşünebilir miyiz? Evet. Su tarafından da düşünebilirsiniz. Çünkü burada da fon elementimiz var. Hidrojen bağımız var. Hidrojenimiz var ve karşıda da fon elementlerinden biri olduğu için arkadaşlar bunlar arasında hidrojen bağımız vardır diyoruz. Ama şu örneğe bakarsanız arkadaşlar burada ilk önce ne demiştik? Hidrojenimiz olacak. Ama hidrojen kime bağlı olacak demiştik? Fon elementlerine bağlı olacak. Oysa burada arkadaşlar hidrojenlerimiz var. Fon elementlerine bağlı değil. Buradaki hidrojenler arkadaşlar kime bağlı? Karbona bağlı. Fon elementi var. Hidrojen var ama birbirlerine bağlı olmadıkları için arkadaşlar burada hidrojen bağımız nedir? Yoktur.
Burada da arkadaşlar yine bakıyorsunuz. Hidrojen bağı var mı? Yok. Neden? Çünkü hidrojenimiz yok arkadaşlar. Dolayısıyla ilk önce hidrojen var mı yok mu ona bakacağız. Baktıktan sonra fon elementine bağlı mı değil mi ona bakacağız. Bağlı olduktan sonra da karşısında fon elementi var mı yok mu ona bakacağız. Dolayısıyla burada da nedir arkadaşlar? Hidrojen bağımız yoktur. Şimdi arkadaşlar zayıf etkileşimler içerisindeki en güçlü bağ hidrojen bağıdır. Normalde hidrojen bağı olmasa suyun kaynama noktası eksi 53 derece olacaktı. Hayat olacak mıydı? Olmayacaktı. Çünkü eksi 53'te maddeler tamamen gaz fazında olacaktı. İşte hidrojen bağının sayesinde suyun kaynama noktası 100 dereceye kadar ne yapabiliyor? Çıkartabiliyor. Hidrojen bağının diğer bir özelliği ise arkadaşlar kolay kırılıp kolay oluşan bir bağdır. O yüzden yapraklara kadar suyun taşınması bu hidrojen bağının bu kolay kırılıp kolay taşınmasından kaynaklanır. Yani topraktan alıyor suyu, iletim borularıyla ne yapıyor? Yapraklara geçerken ne yapıyor? Küçük bölgelere geçerken oradan hidrojen bağları kırılıyor. Sonra yaprağın üzerine geçince tekrar damla haline birleşebiliyor ve bu sayede de arkadaşlar hidrojen bağının zayıf etkileşimler içerisindeki en güçlü bağ olduğunu görüyoruz. Şöyle bir sıralama yaparsak arkadaşlar en güçlüsü bizim güçlü bağlarımızdır. Sonra arkadaşlar güçlü bağların içerisinden sonra zayıf etkileşimlerdir ama zayıf etkileşimlerden kimdir arkadaşlar? Hidrojen bağımızdır. Hidrojen bağından sonra kimdir arkadaşlar? Van der Waals bağlarımız arkadaşlar. Ve Van der Waals'ın içerisindeki en zayıf etkileşimde arkadaşlar kimdir? London kuvvetleridir diyoruz arkadaşlar.